Merhaba, Mistik Pusulama Açılan Kapıya hoş geldiniz. Ben Irmak. Bugün sizlere büyük kader kartlarından Aziz kartını anlatacağım. Biliyorsunuz tarot eğitimine başlamıştım. Seri olarak ilerliyoruz. sıfır numaralı Joker kartıyla başladık. Daha sonra bir numaralı kart, iki numaralı kart, üç numaralı kart, dört numaralı kartı anlatmıştım. Sırada büyük kader kartlarından beş numaralı kart olan Aziz var. Evet, Aziz kimdir, nedir? Tarotta karşımıza çıkarsa anlamı nedir? Bunu anlatmadan önce hatırlatma yapmak istiyorum. Irmak'la Mistik Pusula adlı kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Bu arada videoları beğenmeyi, ne tarzda videolar istediğinizi yoruma bırakmayı da. Aziz kartı. Aziz kartının yönetici burcu Boğa'dır. Boğa burcunu temsil eder. Kartın simgesi. Kartta neler var? Hemen inceleyelim. Aziz sağ elini kutsamak için kaldırmıştır. Sol elinde bir haç tutmaktadır. Güç merhameti simgeleyen sütunlar arasında oturan Aziz, yasaları ve özgürlüğü temsil etmektedir. Çapraz bir şekilde yerleştirilmiş olan anahtar ayaklarının altında durmaktadır ve enerji akımını temsil etmektedir. Önünde eğilmiş iki kişi durmaktadır. Bu kişiler ruhsal amaçlara ulaşıldığını simgelemektedir. Tarot'un üç koruyucu kartından bir tanesidir. Diğerlerinden bir tanesine mesela Azize gibi. Evet, devam ediyoruz. Üç koruyucu karttan bir tanesi olan Aziz, güven, başarı, saygınlık gibi konuları ve derin düşünceleri temsil eder. İnanmışlığın getirdiği güveni simgeler, ahlak ve namus gibi değerleri, iyi niyeti sembolize eder. Nasıl ki İmparator kartı maddi dünyayı temsil edip yönetiyorsa, manevi dünyayı da yöneten Aziz'dir. Varoluşa dair sorular sordurandır. Varoluş felsefesi var biliyorsunuz. Bu tarz soruları sorduran da Aziz kartıdır. Bu kart geleneksel anlamda bir evliliğin ya da eğitim olasılığın habercisi olarak yorumlanması da açılan diğer kartlarla ayrıntılı bir yorum olarak bize karşımıza çıkabilir. Yani bu kart geleneksel bir evlilik, bir eğitimi tanımlayabilir. Biliyorsunuz kartların düz ve ters anlamlarını size tek tek veriyorum. Şimdi gene Aziz kartının düz ve ters anlamları nelerdir onlardan bahsedeceğim. Aziz kartı düz olarak karşımıza çıkarsa nasıl yorumlamalıyız? bir. Girişimlerin olumlu seyretmesi anlamına gelir. iki. Dini konulara eğilmek ve ruhun dinsel inançla güven kazanması anlamına gelir. üç. Batıl inançlara yönelme, tutuculuk, yeni düşüncelere açık olmama, ayak uyduramama hali anlamına gelir. dört. Eğitim almak, kendini geliştirmek, kavrama gücünü geliştirmek, öğrenmek anlamına gelir. beş. Bilge birinin olumlu etkileri ve önerileri anlamına gelir. altı. Toplumsal kurallara uyma zorunluluğu demektir. yedi. Şefkat, sevgi, anlayış, doğru yola gösterilen, girilen büyük bir haber kartıdır.
Şimdi ters anlamlarına geçeceğim. Beni takip edenler bilir. Hatta bana tarot baktıranlar bireysel de çok daha iyi bilir. Ben tarotta ters anlamlarını kullanmıyorum. Ama ters anlamlarını kullanan yorumcular da bir hayli çok. Siz de tarot öğrenmek istediğiniz için ters anlamlarını da sizlere şu anda açıklayacağım. Gelelim ters anlamlarına. Aziz kartının ters anlamı ters gelirse ne anlama gelir? Bilgiyi başkalarından saklayarak güç elde etme olabilir. Yani bir nevi hainlik. iki. Yanlış bilgilere sahip olunması ve işe yaramayacak öneriler almak olabilir. üç. Uçlarda gezinme, inançsızlık tehlikesi olabilir. dört. Sorumluluk almadan önce biraz düşünmek gerektiğine işaret eder. beş. Batıl olmamak için çaba harcama, yenilikçi düşüncelere ayak uydurmak için kendini kaybetme anlamına gelir. Evet, Aziz kartını anlattım. Tarot öğrenmek isteyenler aceleci bir şekilde evet kartların devamı hemen gelsin diye yazıyorlar. Kartların devamını olabildiğince hızlı bir şekilde atmaya çalışacağım. Umarım siz de kendinizi geliştirir, bir tarot yorumcusu olursunuz. Irmak'la Mistik Pusula adlı kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı, beni desteklemeyi, ailem olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.